Yetişkinler yoruldukça yavaşlar, çocuklar yoruldukça hızlanır. Yetişkin bir insan yorulduğunda istirahatin kendisine iyi geleceğini bilir. Bundandır ki yorulan yetişkin yavaşlar, dinlenmeye çalışır. Çocuklarsa yoruldukça sanki ayaklarına bir bağ bağlanıyormuş gibi hissederler ve bu bağdan kurtulma çabasıyla kendilerini zorlar. O engeli ortadan kaldırmak için daha hızlı hareket etmeye çalışırlar. Bu bir çocukluk yanılgısıdır. Çocuğun uykusuzluktan ya da yorgunluktan kaynaklanan hızlılığı ebeveyni çocukla ilgilenmeye yöneltmelidir. Ebeveyn, niye durmuyor bu çocuk diye söylenmek yerine ona sıkıca sarılmalıdır. Kızmak yerine çocuğun durumunu tebessümle karşılamalıdır. Ebeveyniyle teselli olan çocuk zaten istirahate geçecektir.